Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Baldiback ve Can Foster'la beraber online FNAF oynayacağız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk. Hala su içiyor.
Afiyet olsun Fatih Bey.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar dedim ki videonun girişinde benim su içimi yapacağız dedim.
Ne var? Su iç dedin.
Oradan içeriden damacana gibi bir şey alıp geldi. Deminden beri su içiyor ya.
<laughs> Ne var oğlum, bana bir şey verdin, ben de yapıyorum.
<laughs> Oğlum sen niye chatte kavga ediyorsun Can? <laughs> Can amık şifren ne?
Ha ben mi? Adam şifreyi sorup duruyor, ne yapayım?
Abi oyun her şeye sansür atıyor.
Oyuna girmeye çalışıyor.
Herif her şeyi nokta koyarak yazmış. Baksana, şey yaparak, boşluk koyarak.
Arkadaşlar Roblox'ta FNAF'ın online bir şeyi çıkmış. İlk defa oynayacağım ben. Siz de ilk defa oynuyorsunuz herhalde.
Roblox'ta bir oyun varmış.
Ve evet.
Onun adı Roblox.
Oyunun adı da FNAF. <laughs>
<laughs> Orada bir FNAF var arkadaşlar.
Lan düşünsene. Yanlışlıkla videoyu yayınını başladı basıyorsun.
Durun, durun, su içişini yapmadık. O zaman arkadaşlar hazırsanız biz içiyoruz. <laughs> Siz beğeniyorsunuz. Hadi bakalım girelim. Başlıyoruz. Siz suyu içtiniz değil mi?
Biz içtik bak, çok az kaldı. Biz girişte de içtik bu arada sen giriş yaparken.
Telefonda şarj sokayım bari, iyi dedim.
Night Guard. Gece Gardiyanı.
Oğlum küfür ediyor ama bu olmuyor.
Of, İngilizce ki. <laughs> Evet, skip
Gördünüz mü ekranda ne yazdığını?
Mükemmel.
yazdı.
Ben bu oyun... Bak şimdi de küfür yazıyor.
Geçeceğiz mi burayı, izleyelim.
İzleyelim izleyelim.
USA,
Evet çevir Fatih, sen çok iyi biliyorsun
Yaz işi bulmuş.
1993.
İngilizce, hadi.
Yaz işi bulmuşuz.
After a long
Tamam mı?
Tamam
financial struggle, you finally found a summer job.
Kapanma zamanı burayı güvende tutmakmış amacımız.
Freddy Fazbear's Pizza, looking for night guards to keep the
Ama biz güvende olmayacağız ama.
Tiplere bak.
place in order
Güzel yapmışlar aslında eğer böyleyse
Çok güzel.
during closing time.
oyunda da.
Ondan sonra bu şirketin büyük bir
Oha.
However, you soon realize the company is not only in crisis, but also behind a
trajedisi varmış, onu öğreniyormuşsun. Çok güzel öğreneceğiz ama büyük ihtimal. Ben şimdi niye bir Kaiser'in içindeymişim ama.
Çok iyi yapmışlar lan
Sen
terrible tragedy.
ortamı.
zaten FNAF Pro'sun, bizi taşı lütfen.
Animatronik.
Heh, dur doğduk.
Tabii oğlum tabii.
Some people say the animatronic characters
Oğlum eski bilgisayar olsa daha doğmamıştım burada.
<laughs> Animatroniklerin içinde burada ölen çocukların ruhları varmış.
carry the souls of the children who died.
Ya bu telefon nerede? Gelsenize be.
<laughs> Fenerimiz de yok.
Telefonu kıracağım. Abi biz girişteyiz şu an.
Evet. Bakayım.
Aha burada ayıcıklar.
Ha, merhaba.
Allah'ım ne kadar tatlılar, şu tiplere bak.
Ayıcıklar.
<laughs> Ne kadar tatlılar ya.
<laughs> Ulan.
<laughs>
Bu Chica var ya. Benim. Aa içine girdim.
Aha çıkanın içine girdim.
Aa, animatronik oldum.
Oha.
Kaçın.
Oha.
Lan Allah'ım ışık açtım, bir şey yaptım.
Oo, shut up.
Işık açtım.
Tamam kapat kapat. O şey buraya. Aa ne yapıyor?
Ulan
Kapı kapattım, dur.
Aç onu. Aç onu aç.
altıma sıçtı.
Aa, lan. Ne oluyor?
Nasıl açıldığını da bilmiyorum. Ben bir şeyler deniyorum.
Ya Kayzer sinirlendirdi ya. Aa görevlerimiz var lan.
Bana sen kullan ya sen.
Şeydeki ana... Oğlum niye kapıyı kapatıp duruyorsunuz?
Ya.
Ben bir deney yapıyorum.
<laughs>
<laughs>
Diyor ki ana yerdeki masaları temizleyin. Arcade makinelerini düzeltin. Bir de alttaki yine İngilizce.
Ana yerdeki masaları mı temizleyeceğiz?
Az önceki yer var ya, dans ediyorlardı orada.
Evet.
Orayı temizleyeceğiz.
Oha.
Hani tertemiz oğlum burası. Ne istiyorsunuz bizden?
Evet ya, bir tertemiz burası.
Etkileşim. Bir şey yapıyorum ben şu an. Galiba yerlerden bahsediyor.
Aha!
Lan!
Jeneratör.
Çabuk.
Lan ekranıma şey geldi.
Jeneratörü tamir edeceğiz.
Susar. Herkes su. Bana bakıyor bu Freddy. Vallahi bana bakıyor.
Freddy bakma bize. Ben senin isminden şu an yürüyorum. Önümü falan görmüyorum şu an.
Ben de görmüyorum <laughs> şu an.
Oğlum bu nasıl böyle kör oldum ya.
Oğlum jeneratör burada değil ki. Buradaymış, tamam. Düzeltiyorum ben.
Güzel, ben de bir Freddy'nin halini hatırını sorayım.
Yap bakalım. Merhaba Freddy.
Aa! Sizde de oldu mu?
Yo.
Hayır. Sadece sesi duydum, korktum.
<laughs> Ya üstüne yürüdüm.
Kayzer öyle gelip gel bize bakalım mı abi ona bir şey?
Hayvanların üstüne yürüdüm, öldürüyorlarmış.
Canlanmadın mı?
Aha ben şu an hayalet modunda izliyorum sizi.
Bakayım şöyle.
Ben Chica'yı ölmek istiyorum.
Gitsene bir üstüne.
Chica!
Evet arkadaşlar, başka FNAF'a geçtik şu anda. Bunlar kovalıyormuş. Daha deminki beni kör etti zaten.
<laughs>
Göremiyordum önümü. Tony Tacos'u mu arıyoruz biz burada?
Yok ya. Tony Tacos şey. Bura kapanmış. Freddy Fazbear işte. Biz de kapandıktan sonra takılmaya geliyoruz buraya. Geri zekalıyız. Beynimiz yok bizim.
Aha, arabayı kim kullanıyor?
Travis kullanıyordu galiba. Ya da ben mi kullanıyorum? Göreceğiz şimdi.
Travis sensin zaten.
Konuşuyorlar. Travis. Ha, evet Travis mi?
Biz buraya pizza yemeye geliyoruz yani.
Da.
Yo, Kayzer kullanıyor şu an.
Yok biz buraya şey takılmaya gidiyoruz, eğlenmeye.
Mükemmel arkadaşlar.
AirPods takmış adam olmuş. <laughs> Bakayım gözükmüyor.
<laughs>
Aha.
İyi lan, bu bayağı sinematik falan.
Aha. Evet.
Sen izle şimdi, izle oyunu.
Lan burayı izleyebiliriz. Aha.
Geri zekalıyız, bak geldiğimiz yere bak. Gele gele buraya gelmişiz.
<laughs> Gözlere bak. Gözüne fener tutuyor herhalde.
Nane yedik.
Biz harbi niye buraya gelmişiz ya?
Biz direkt güvenlik odasında durmayacağız mı bu sefer ya?
Güvenlik odasında duracağız ama arada bir elektrik gidiyor. Jeneratörleri açmamız gerekiyor.
Ah.
Tamam, kim video diyorsa gidiyor ama.
12 1 M N ben G.
<laughs> Ne ben günah.
<laughs> Bir koşuş gibi ki.
Tamam.
Kayzer.
Aha.
Bak Türkçe altyazı bile var, daha ne istiyorsun?
Tam burada.
Ne?
Hello.
Ya telefondaki adam hep arıyor bizi, yeter artık.
Aa.
Kapat lan.
Allah. Bak bak burada kim var? Kayzer.
Hı. Kim var? Foxy mi var? Ne var orada?
Puppet.
Ne bu, kim bu? Papıt kim?
Eğer onun o oradan çıktığında evet onu oradan çıktığında perdeyi kapatmazsan geçmiş olsun, her türlü öldürüyor.
Aa şey, ikinci oyundaki.
Güç jeneratörü bu tarafta bir tane lavuk oluyor, bir de şurada bir tane lavuk oluyor. Git önden bir Kayzer.
Güç jeneratörü ne taraftaydı?
Güç jeneratörler solda.
Ben direkt peşinizdeyim.
Burada bir yerde Freddy var.
Yok, önden buyurun Fatih Bey. Aha,
Bunu takip edin ya.
Ay.
kaçacağım mı geri?
Gelmedi ki daha. Gel gel, bu yok. İlk gecede bu yok. İkinci gecede geliyor bu.
Enerji bile varmış, Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Gel bak kim var burada. Tanıştırayım seni. Neredesin?
Kimi arıyoruz şu an?
Şu an dolaşıyoruz biz öyle ya. Bir tane lavuk olması lazım buralarda. Bonnie. Bu güç jeneratörleri bitince bizim elektrik komple gidiyor. Oksijen oksijen. Buraya gelip açman gerekiyor. Bak Batı jeneratörü burada diyor mesela.
Buraya mı?
Biri burada, bir tane daha var.
Vay.
İki tane var. Buradan gelip basıyorsun işte. Bak öbür jeneratör burada mı? Yok, burada pil var.
Aa!
Ne oluyor lan?
<laughs>
Oğlum bir şey patladı.
Ne oluyor? <laughs>
Çok, çok saçma bağırdı bir daha. Sanki canı yanmış gibi var.
Hayır.
Bak bir şey yürüyor, duyuyorsunuz mu?
Evet.
İşte o kulağının yakınından <laughs> gelirse sıkıntı.
Biz niye gezip duruyoruz? Bize görev vermedi hala.
Yok yok, görev yok bunda.
He, doğaçlama oynuyoruz.
Amaç hayatta kalmak. İlk gece şu an çok şey chill. İkinci, üçüncü gece de Ohio'ya dönüyor. Her yerde bir şeyler kovalıyor.
Neyse haritayı ezberleriz ilk gece.
Aa! Aa! Freddy geliyor!
Lan! Lan!
<laughs>
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Koş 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 koş.
<laughs> Neredesiniz?
Aa!
O atraksiyon nerede?
Boru patladı ya. Önümden.
Aha dur bir şey oldu.
<laughs>
Doğdum herhalde. Aa! Aa!
Çok, çok hayırlı bir yere doğmadın.
<laughs> Dibimde Freddy vardı.
<laughs> Spawn kill attı.
<laughs> Saklanma yerinde hep durabiliyor muyum sınırsız?
Neredesiniz?
Çok duramıyorum. Golden Freddy geliyor.
Çıkayım o zaman.
Aa! Aa, bu gelmiş!
Ya!
Elektrik nerede gitti? Bir de shield dedim ilk gece. Allah kahretsin.
Ya ben hayatta kalamayacağım bu arada. Ben direkt öleceğim çıktığım zaman. Burada saklanıyorum.
Yok yok. Kimse yok, kimse yok. Çık çık.
Ah bu fenerli sen misin?
Aha.
Beni öldürdü, beni öldürdü.
Şimdi bizim havalandırıp şey...
Fenerim de yok. Fenerim de yok. Fenerim... Lan! Koş koş! Hayır gir gir. <laughs>
Ben öldüm ya.
Bir şey diyeceğim.
Önce ben girdim.
Bir de ilk gece chill dedim ya.
Kanka,
İlk geceme gerçekten çok chill'miş yani. İçimizden geçiyorlar burada.
bir şey diyeceğim.
Freddy niye gelip duruyor ya? Ha önümde biri yürüyor.
<laughs>
Kim lan o? Fenerli.
Abi sizin şu an jeneratöre gitmeniz gerekiyor.
Kim?
Ben bir yere gidemiyorum şu anda.
Freddy geliyor. Freddy kapının önünde. Freddy kapının önünde.
Girdim girdim içeri girdim. Aha Can ölecek.
Ya.
İçeri gelirse ölürsün.
<laughs>
Tam kapının önünde şu an. Tam gitti, sola doğru gitti. Git dümdüz. Ha, geliyor. Golden Freddy geliyor. Çekil oradan.
Elimde fener yok.
Girme girme. Golden Freddy geldi. Girme oraya.
Lan orada bir şey var, bir şey geliyor.
Freddy var. Freddy de geldi. Büyük Freddy de.
Allah'ım ne oluyor?
<laughs> Gitme oraya. Tamam git git. Lan niye öldün?
Golden Freddy var ekranımda, ne oluyor şu an? Öldüm mü ben?
Golden Freddy mi öldürdü? Evet. Çok durdunuz orada karanlıkta.
Oğlum biz bilmiyoruz ki bir şey. Freddy de kapının önünde durmuş.
Bana spam kill attı iki kere zaten, orada öldüm ben. Aa, Kayzer bir daha oldu.
Evet.
Evet. Bir canım daha var.
Bak Kayzer. Kapının önünde şu an Freddy var.
Pilim yok Allah kahretsin. Can ne yapacağız?
Bak ben tarif edeyim mi sana yolu?
Ha evet.
Git düz. Lan Freddy var kapıda.
Ay geliyor, geliyor.
Freddy gitme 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 gitme. O gitsin öyle gidin.
Ne?
<laughs> Aa, içeri geldi. İçeri geldi.
Lan hayır gir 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 gir. Geldi gel canı kesecek.
Öldüm ben öldüm.
<laughs> Ben de çıktım.
<laughs> Canı hoplattı. Git öl, bir daha başlayak ya.
Pişt Freddy buraya bak. Gelişe bak.
O şakal ama güzeldi ya yine.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tam konuş kapat.
Bence sevgilinin adını yazmış.
I wonder why they want this place.
Harbiden.
It's not even that bad here.
Tam sus. Sus. Phone man.
Kapatılmıyor da.
Aptal.
Aha bilgisayara girdim. Kameraya girdim.
Evet kameralara bakabiliyorsun. Yürüme sesi geliyor ya kamerada hayvan gibi. Şeyde dolaşıyor ana yerde.
Ha burada harita da var, güzel.
Ha, bizim amacımız buradan çıkmak değil ya.
Baçk sistemi.
Bizim amacımız bak. Şu oksijenli gücü görüyorsunuz mu bak bilgisayarda?
Evet.
Nereye bakıyorsun? Buraya bak.
Hı hı.
Bu güç bire inerse kapanırsa jeneratöre koşacağız. Oksijen biterse havalandırma var şu tarafta. Oraya gideceğiz. İkisi birden giderse ikisine birden gitmemiz lazım. Çakallık yaptı ya. Ne?
Aha bir ses geliyor. Ne oluyor?
Duyuyorsunuz mu?
Evet.
Birini dışarıda bıraktım. Kim o?
Lan kapıyı niye kapattın?
Lan kapıyı niye kapattın?
<laughs>
Aç şunu.
İkimizi birden bıraktın.
Gel gel.
<laughs>
Dışarı çıktım. Lan Allah'ım. Lan kapıyı öldü.
Arada kaldım. Arada kaldım.
Kapıyı öldü.
Lan.
<laughs> Kapıyı ezildi. Oğlum Freddy'den daha Freddy ya.
Katili yine öldürdü.
<laughs> Kapıya bak.
Katilsin sen.
Göz orada.
<laughs> Ne oluyor?
Kapat kapıyı, kapat.
Yok ki oğlum.
Ya geliyor.
Ya çık. Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Gir.
Gel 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 gel.
Gir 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 gir. Tamam güzel.
Huu.
Tamam çok güzel.
Enayi seni kaybol.
Burada pil sürekli herhalde respawn oluyor.
Keşke kışkırtmasaydık. Hı hı, spamlanıyor bir sürü. Her yerde var etrafta map'te. Burada sürekli spamlanıyor. Baksana şu koridora bir gitmiş, bir açacağım kapıyı ona göre. Tam şeyde duruyor koridorun sonunda. Aa! Aa, çekil oradan!
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Kapat.
<laughs>
Bir açtım direkt koşmaya başladı.
Bakayım hala burada.
Kafayı yemiş bu herif. Orada orada sakın açma. Birazdan sabah 6 olacak.
Ben buldum.
Bir de bu şey olunca zaman ilerlemiyor ha. Böyle elektrikler gidince. Lan bu çıkmış.
Hayır! Hayır!
Tamam yolladım yolladım.
Tamam ha.
Hadi 6 10 saniye.
Hadi.
5.
4.
Lan daha bitmiyor ha.
Tamam. Dedim
Animasyon mu gelecek?
Aldım.
elektrikler gitti falan dedim.
Let's go!
İyi, ilk gece gitti güzel. 5 ben.
Tamam.
5 ben.
<chuckles>
<laughs> 6 ben olacak şimdi.
Bu oyun beni mahvediyor.
Down, down, down. Yeah.
450 TL kazandık.
400 dolar.
450. Mükemmel.
Benimki de 5. Hundan Fif.
Arkadaşlar, Baldiback gibi de tuvalet çekecekmiş.
<laughs> Hadi lan.
<laughs> Spoilerını vereyim şimdiden. <laughs> Darlayın.
Scary top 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 yes yes. Tamam şimdi şu sol taraf var ya.
Evet.
Is it really worth this?
Evet.
Orada şey dolaşıyor. Bonnie.
Hayır.
Sakın sağa bakma oradan çıkıp.
Niye?
Aha burada. Lan ah!
Aa!
Kaç kaç kaç. Aa ben öldüm.
Biri öldü. Biri öldü. Kim öldü?
Koş koş. Can öldü.
Ben.
Tam sakinleşti. Tam orada işte.
Niye ya?
Oksijenin orada duruyor şu an.
Aa!
Lan.
Ne oldu?
Sen mi öldün?
Bir kim beni öldürdü? Kim beni öldürdü kapının arasında?
Dışarıda bırakacaktım seni.
Bir de kapıyı gösteriyor bana.
Ne oldu lan?
Kapıyla öldürdü beni.
Nerede oksijen?
Oksijen odası bak gel. Orada Freddy var zaten. Kaçacağız direkt, haberiniz olsun. Bak şu sağ taraf var ya.
Aha.
Oh, hey Allah'ım.
Bağırıyor.
Sağda bir tane oda var. Roblox'ta bir oyun var. Adı Roblox.
Oynayanlar varsa oynasın. Kaç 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 kaç.
Tam şişanı kovalıyor.
Cana mı gitti? Cana gitti harbiden.
Havalandırmaya girdim arkadaşlar.
Yok durma, Golden Freddy geliyor.
Geliyorsunuz mu?
Bilmiyorum ki ben Baldi nereye giderse oradayım ben.
Biz başka yoldan şeye götürüyorum. Jeneratöre götürüyorum. Bir şey fark ettin mi Kayzer?
Ne açtım? Hayır.
Artık jeneratörleri işaret etmiyor tabelalar.
Nasıl yani? Ha evet, tabela yok. Doğru.
Bu arada Bonnie önümüze çıkacak. <laughs>
Hayır.
Evet evet sanırım evet.
Sen biraz arkada dur.
Tamam.
Sen öldün çünkü bir kere. Aa, öksürmeye başladık. Oksijen gitti.
Ne yapacağız?
Oksijene gitmemiz lazım. Oksijene gitmemiz lazım.
Tamam. Tamam geliyorum, arkandayım. Lan! Freddy kovalıyordu orada seni. Buraya geliyor.
Evet ama oksijenim bitti de bilerek yaptım. Can şimdi sen de direkt koşmamız lazım.
Benim oksijen bitti.
Tamam.
Evet, oksijen bitti benim.
Aa, ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor?
İşkence sesleri aç. Ya tam yapıyordum, oksijenim bitti.
<laughs>
Ya hayır!
Tam yapıyordum, tam yapıyordum ya.
Ben de yaparken öldüm.
Bazı bu kola geldim, tam indiriyordum, öldüm. Şeyden korktum çünkü şu arkadan gelen seslere. Bak yine yapamadım. Aa! Bilerek mi tasarlamış bunu bak.
İnanılmaz.
O bar böyle sona geliyor, ölüyor.
Bende de öyle oldu işte. Ne oldu lan?
<laughs> O ses nereden geldi?
Kim osurdu?
Hangimiz osurdu lan?
<laughs> Kim osurdu harbiden? Karakter mi osurdu?
Kim yaptı? Kim yaptı onu? Hangi terbiyesiz? Bu yaptı bence.
Sıçma lan.
Oo, bu sefer büyük bıraktı, ben gidiyorum.
<laughs> Oo, Bonnie yapmış olabilir bunu.
Ben
Acaba bu Freddy gelirken bu kapıyı kapatsak ölür mü?
Ben
Şimdi aklıma takıldı.
ölmüyor, ölmüyor. Ya içeride kalıyor ya dışarıda kalıyor. Başka şansı yok. Oynuyorsak var ya deli gibi saldırır. Bak bana hala takmıyor. Ah.
onu. Siz şey biliyor musunuz mu? Bak şimdi şunu. <laughs> Bunu biliyor musunuz mu?
Hayır. Hayır.
Hayır. Sen bunu biliyor musun?
Kurban Bayramı'nda hayvanların fiyatını görünce benim kasaba uyguladığım tarife. Papa çocuğu.
Hareketi izle, hareketi izle.
Şeymiş var ya.
Oo, nasıl yaptın?
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Hadi gidelim.
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum, deli misin? <laughs> Hazır bağırarak gelecek buraya.
Gidelim ki Allah Allah bekle.
<laughs> Hadi gidelim, hadi gel.
Hadi git. Hadi git.
Buradan mı?
Yürek yemiş.
<laughs> Kaç ya. Kayzer kaç.
Ya bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Öldü öldü bir de.
Ya bu niye kamerayı yaklaştırıyor ki?
Çok saçma o ya. Arkam dönüksen bile önünü döndürüyor öyle.
Evet.
Freddy'ye baksana şeyden ayrılmıyor. Oksijenin başından. Freddy'yi ziyaret. Freddy önümüzde bu arada Kayzer.
Oksijenin olduğu yerdeyiz.
<laughs> Freddy'ye bak!
Yürüme sakın.
Sakın kıpırdama. Bak görüyor musun?
Zaten durduğum yerde duruyorum.
Oksijenin içine giriyoruz.
Evet.
Oksijenin içine girdi şu an. O yüzden durma. Geliyor bu arada, geri geliyor. Bize bakıyor.
Bakma bize.
Ya!
Ya! Hadi, hadi kaçtım, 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 kaçtım.
<laughs>
Giremedim dolaba, giremedim.
Şuradan gidelim. Ne oluyor lan?
Ses ne? Lan!
İntikam geldi.
Nereden geliyor bu?
Niye koşuyor bu? Kim sinirlendirdi bunu?
Bonnie var orada, Bonnie var orada.
Tamam, Freddy'nin oradan gideceğiz mecbur. Oksijen de gitti.
Geliyor! Önüme çıktı ya.
<laughs> İzle izle. <laughs>
Aha, aha, aha. Oha! Ne?
Ben öldüm ya. Baldiye mi geldi gitti?
Ha?
Ben gördüm orayı.
Aa!
Oksijenden mi öldün?
Ha. Elektriği açana kadar zaten yok, bitti ya, bitti, daha yok yani.
Kaç canım var? Ha, daha doğdum. Tamam, can yaşıyor. Can geliyor sanki biri.
Elektriği açıp bir de üstüne oksijen açmamız lazım.
Evet, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şimdi yapıyorsunuz. <laughs> Çek şarjörünü çek. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize ateş edeceğiniz iyi bakın.